Of Allah'ım, ne yapacağız bilmiyorum kızım. Bak bu Feyyaz var ya, bu iblis hepimizi kesecek diyorum sana. Önce kardeşini, sonra seni, sonra beni. Allah'ım ya nasıl kurtulacağız bu pislikten biz? Bak ne yapıp edip Muazzez'i Feyyaz'a vermem lazım.
Anne olmaz öyle şey. Daha önce de yaptık, ayağımıza dolandı. Bak ben Halil Bey'le konuştum. O çözsün. Biz karışmayalım bence.
Ya abla, karışmaması mı kaldı ya? Herif bıçağı boynuma dayadı diyorum sana. Az kalsın düşük yapıyordum.
Allah korusun.
Tamam, ben Halil Bey'i arayayım. Haberdar edeyim onu bu durumdan.
Ay kızım sen delirdin mi ya? Ben ne dedim? Söz verdim adama dedim. Muazzez'i getireceğim dedim. Bak Şayeste, yarın öbür gün bu adam dikili verecek karşımıza. Sonra biz kadın başımızla ne yapacağız be çocuğum?
Polise gidelim.
Olmaz. Polise gidemeyiz.
Hayır. Hayır. Ben kızımın kılına zarar gelsin istemem. Hele o <laughs> yüzünden. Ben kararımı verdim. Siz hiç boşuna kafa yormayın. Öyle ya da böyle Muazzez'i o Feyyaz'a vereceğim ben. O kadar. Bitmiştir.